Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Cüneyt Merhaba, şu an özellikle FIFA 15 Antrenör Kariyeri'nin son bölümündeyiz arkadaşlar. Bugüne kadar mükemmel başarılarla buraya kadar geldik. Şampiyonluğumuzu kim bilir kaç hafta önceden ilan ettik zaten. Ama şimdi yani bu maça çıkacağız. Akhisar maçına iç sahada çıkacağız arkadaşlar. Şampiyonluk kutlamalarının olacağı Şükrü Saraçoğlu Stadyumunda maça çıkacağız. Alves'i şöyle kenarı alalım. Serdar oynasın. Şöyle bir yedek kadro dizelim arkadaşlar. Volkan gelsin kaleye. Şüküfe'nin yerine Volkan gelsin. Depay'ın yerine Alper gelsin. Nani'nin yerine Hakan gelsin. Kean'ın yerine Zuma gelsin. Başka. Volkan'ın yerine Kavaya gelsin. Ve Fernando'nun yerine de arkadaşlar Zivkovic gelsin. Aynen öyle. Bu şekilde arkadaşlar maçımıza başlayacağız bugün. Hatta Caner'in yerine de Hasan Ali gelsin. Aynen bu şekilde maçımıza başlayalım arkadaşlar. Kalede Volkan, stoperler Zuma, Serdar. Bekte, sağ bekte Şener, solda Hasan Ali. Ortada Rabiot, Raul Garcia. Sol kanat Alper, orta sağ kanat Kavaya. Forvet arkasında ofansif orta saha pozisyonunda Hakan ve ileride de Zivkovic arkadaşlar. Gol silahımız olsun. Bakalım arkadaşlar serimizin son maçı ve tek maç olacak arkadaşlar. Zaten başka maç yok. Ve tamamını izleyeceksiniz bu maçın. Hiçbir montaj, hiçbir şey yok. Yani kesinti olarak söylüyorum. Hiçbir şekilde onlardan yok. Öyle pozisyon pozisyon geçmek yok. Maçın özetini değil. Doğrudan tamam. Çok özür diliyorum. Tamamını izleyeceksiniz arkadaşlar. Rabiot bıraktı Zivkovic. Zivkovic verdi Raul Garcia. Raul Garcia çekti topu. Arkadaşını bulamayınca geri döndü Rabiot. Rabiot'tan Şener. Şener bıraktı. Orada faul şeyi çalındı. Ne oldu? Offside mi verdi? Ulan madem offside bari faulü çalsaydın. Geri zekalı. Hakan. Hakan bıraktı Zivkovic. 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 Zivkovic tek başına içeride pek fazla bir şey yapamadı.
Şimdi Zengin. Zengin. Zengin çekti topu. Zengin pasını aktardı Adler. O da bu sezon Akhisar'ın en golcü futbolcusu Adler. Bruno Mazenga tekrar Adler. Mehmet Akyüz. Mehmet Akyüz gidemedi Mehmet Akyüz. Kavaya araya girme çabasında giremedi. Kadir Keleş. Kadir çalımını attı, bıraktı Mehmet. Mehmet Şener'in ayak koymasıyla taç Akhisar Belediyespor'un. Gir oraya, gir oraya, gir, vur kafayı. Çok iyi. Aa bizim, hem de bizim taç. Mükemmel. Al bakalım Şener. Şener. Şener bıraktı Rabiot. Rabiot'tan Kavaya. Tekrar Rabiot. Rabiot. Kavaya hareketlendi. Kavaya. Çok hızlı bir oyuncu. Kavaya. Kavaya içeri bırakıyor ama Zivkovic'e geçmedi top. Zivkovic'e geçmedi top. Serdar'ın pası Adler'de kaldı. Serdar ikinci müdahaleyi yaptı ama bu kez de Mehmet Akyüz. Adler. Adler'i göndermedi Zuma. Orada bir taktiksel faul yaptı. Ama kart olarak da değerlendirilmedi bu pozisyon. Douglas kullandı. İçeri doğru savunma çok başarılı. Savunma iyi müdahale yaptı. Hakan. Zivkovic. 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 Kavaya kaçıyor. Zivkovic atamadı onun önüne. Rabiot gitti bastı. Topu kazandırdı. Kavaya'nın pası geçmedi. Serkan. Hadi hadi Kavaya. Çok iyi Kavaya. Çok iyi. Arkadaşlar ben bugün bayağı beğendim Kavaya'yı. Şu dakikaya kadar. Çok başarılı bence. Şener. Şener gidemedi. Diyorum. Diyorum. Şener bıraktı Hakan. Hakan'dan Rabiot. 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 Rabiot araya bıraktı Kavaya. Kavaya ona çarptı, dışarı çıktı top, out. Fenerbahçe 0, Akhisar Belediye 0. İlk 20 dakikada gol sesi henüz duyamadık. Bakalım bu sessizlik devam edecek mi? Şükrü Saraçoğlu'nda bu sezonun son maçında bakalım bu sessizlik devam edecek mi? Sürecek mi bu sessizlik? Yoksa hangi takım dindirecek? Fenerbahçe zaten şampiyonluğunu garantileyerek çıktı bu maça. Çok rahat oynuyorlar ve çok rahat da bir kadroyla çıktılar. Az kadroyla alakası yok. Hiç yan yana oynamamış oyunculardan belki de oluşan bir kadro. Belki de antrenmanda bile yan yana oynamamış oyunculardan oluşan bir kadroyla çıktılar bugün.
Fenerbahçe aynı Ziraat Türkiye Kupası'na çıkar gibi çıktı. Bu maça bakalım nasıl bir sonuç alacaklar. Zivkovic karşı karşıya. Zivkovic atamadı. Zivkovic ikincide de atamadı. Yerde kaldı, penaltı. Zivkovic burada atamadı. İşte burada penaltıya maruz kalıyor Zivkovic. Şimdi kaleci dikkatli. Topun gerisinde. Topun gerisinde bakalım kim olacak. Kim olsun? Tabii de Hakan Çalhanoğlu olsun. Ama bir türlü değiştiremedik. Elim kayıyor çünkü. Oh, seçtim. Hakan Çalhanoğlu topun gerisinde. Kaleci kalesinde dikkatli. Hakan geliyor. Hakan geliyor. Hakan ters köşe yapıyor. Hakan Çalhanoğlu ters köşeye yatırıyor kaleciye. 27. dakikada geldi ilk gol. Maçtaki ilk gol 27. dakikada Hakan'ın ayağından geliyor. Ve Fenerbahçe 1-0 üstünlüğe geçiyor. Şampiyonluğu almış şekilde Kadıköy'de maça çıkıyor. Ve son maç 34. hafta, artık son hafta. Birazdan kupasını alacak Fenerbahçe. Tabii ki de kupanın yanında iyi de bir sonuçla, güzel gollerle taraftarını stat'tan mutlu göndermek istiyor Sarı Lacivertliler. Raul Garcia aradan bıraktı. Zivkovic. Zivkovic saldı, Hakan'a gelmedi top. Hakan Çalhanoğlu'na gelmedi top. Rabiot. Rabiot bıraktı Kavaya. Kavaya orta, bomboş pozisyon, mükemmel kafa geldi ama dışarıya. Raul Garcia çok güzel uzandı ama dışarı vurdu kafayı. Bas oradan. Baskı yapın hadi çocuklar. Kadir Keleş. Kadir Kavaya bastırdı, o topu da aldı. Kavaya bastırdı, onu da aldı. Kavaya çüş çüş, kırmızı kart. Güle güle Kadir. Net kırmızı. Çok güzel ayak oyunları yaptı Kavaya ve Kadir'e de kırmızıyı göstertirdi. Arkadaşlar net kırmızı zaten. Bunu da hakem gelmeden ben söyledim. Kavaya burada da başarısını gösterdi bir kez daha. Şöyle bir tane de kaleye vuruş yapalım diyeceğim de geçmedi. Rabiot. Tekrar Kavaya. Kavaya. Kavaya güzel sıyrıldı. Ortasını açıyor. Savunma karşıladı. Savunma karşıladı. Şimdi Adler ve Bruno Mazenga ile hızlı çıkma şansı Akhisar Belediye adına ama Zuma bırakmadı. Rabiot. Rabiot'tan Zivkovic. Zivkovic. Zivkovic tekrar Rabiot'u düşündü, geçmedi yine.
Serkan Çalış. Serkan Çalış. Serkan gidemedi. Mükemmel geldi. Zivkovic topu kazandırdı takımına. Şimdi Hakan. Hakan bıraktı Rabiot. Rabiot. Rabiot yuvarladı. Kavaya. Kavaya. Zivkovic. Zivkovic güzel aldı önüne. Zivkovic vurdu dışarı. Zivkovic'ten çok güzel bir şut geldi ama dışarıya. Dujlicic. Dujlcic'ten Zengin. Zengin bıraktı. Yüce. Yüce. Yüce Hasan Ali araya girdi. Hasan Ali faul yaptın diyor hakem. Zengin topun gerisinde. Akhisar Belediyesi'de içeriye doğru. Serdar karşıladı Hakan. Hakan'dan Kava'ya. Bıraktı Rabiot. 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 Rabiot verdi pası Hakan. Hakan'dan Alper. Alper. Aradan Zivkovic. Zivkovic enfes bir gol. Gerçekten de harika bir gol ama bu golde asiste katkısı, asisti yapan Alper'in payı çok büyük. Gerçekten de Alper mükemmel bir top attı. Zaten Zivkovic kalitesinde bir oyuncunun bu golü yazması fazlasıyla beklenebilir. İşte gördüğünüz gibi sol ayak dışıyla topu durdurup sağ ayak içiyle enfes noktaya vuruşunu yapıyor. Kaleci de yatıyor böylelikle. Zivkovic golü yazıyor. 2-0. Tekrar Zivkovic pasını aktarmak istedi. Rabiot'a olmadı. Serkan Çalış, Şener bırakmadı. Şimdi Hakan. Hakan ilk yarının belki de son hata. Hakan yuvarladı Zivkovic'e. Zivkovic 3 oldu. Zivkovic 3 oldu. Bu sezonki 6. golünü attı Zivkovic. İkinci yarıda takıma katıldı. Bu sezonki 6. golüne imza attı Zivkovic. Ricario Zivkovic. Saraçoğlu'ndaki taraftarlar da muhtemelen oynanan futboldan memnundur. Memnun kalmıştır diye düşünüyoruz. Şu ilk yarıda 3 gol attı Fenerbahçe. Güzel de bir futbol ortaya koyuyor bu dakikaya kadar. Ligde bu sezon her şey çok önceden belli oldu zaten. Düşecek takımlardan tutun ilk 3 sıraya kadar her şey çok önceden belirlendi bu sezon ligde. Özellikle şampiyon, en erken şampiyonluğunu ilan eden takım oldu Fenerbahçe.
Süper Lig tarihinde en erken şampiyonluğunu ilan eden takım oldu. Bu başarıyı gösterdi Fenerbahçe. Alper faul yaptı dedi hakem. Hakem faul düdüğünü çaldı. Şimdi çok tehlikeli bir bölge. Bruno Mazenga topun gerisindeydi. Douglas geldi. Bıraktı Mehmet Akyüz. Mehmet sıçtın hatağın içine. Yemin ediyorum sıçtın hatağın içine. Oradan Mazenga vururdu. Hakan. Hakan güzel sıyrıldı. Hakan bıraktı Raul Garcia. Raul Garcia'dan Kavaya. Kavaya. Kavaya bıraktı Zivkovic. Zivkovic. Zivkovic verdi Hakan. Hakan atamadı. Hadi Zivkovic hat-trick olsun Hakan. O da olmadı. Zivkovic tekrar kayarak vurmak istedi. O da olmadı. Kavaya vurdu kafayı ama içeride Fenerbahçe futbolcu yoktu. Adler. Dium. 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 Şener'den sıyrıldı Dium. Dium hızlandı bir anda. Dium içeriye doğru kesti topu. Hasan Ali karşıladı. Alper. Alper Potuk. Alper. Alper hızla sürüyor topu sol kanattan. Alper. Alper güzel de bir çalım attı. Alper ikinciye geçemedi rakibini. Bruno Mazenga. Mazenga. O da çok hızlı bir oyuncu. Zuma şimdi onun açısını kapatmaya geliyor. Mazenga köşe bayrağının orada. Geri döndü. Dium. Dium verdi pasını Adler. Adler bıraktı. Dium offside pozisyonunda Dium. Offside bayrağı hemen kalktı. 59. dakikada Akhisar Belediye için kalkıyor offside bayrağı. Kurt Zuma'dan Hasan Ali Kaldırım. Hasan Ali'ye bıraktı Alper. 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 Alper sıyrıldı. Alper. Alper gidemedi Alper Potuk. Alper Potuk sıyrılamadı. Hasan Ali kullandı. Raul Garcia. Raul Garcia ters kanada gönderdi. Şener tek top oynadı. Kavaya. Arkadaşlar altta çıkan şeyden dolayı çok özür dilerim. Şöyle kapatalım hemen. Aynen. Çünkü pozisyon vardı, o yüzden kapatamadım. Çok özür dilerim. Hakan. Hakan Çalhanoğlu ortayı açtı. Alper kafayı vurdu. Dulcic topun sahibi oluyor. 64. dakika. Zuma bıraktı Raul Garcia. Alper. Alper pasını aktaramadı Alper Zivkovic'e. Şimdi taç kullanıldı tekrar Fenerbahçe tarafından. Fenerbahçe ikinci yarıda da ataklarına devam ediyor. Hala gol arıyor Fenerbahçe. 3 gol buldu ve zaten şampiyon bir takım.
Kupasını almak için bekliyor ama hala o bekleyişte bile gol atmayı düşünüyor Fenerbahçe. Bu sezon gerçekten harika işler başardı Hüseyin Şirin'le birlikte. Özellikle taraftar gruplarına bir yenisi daha eklenince, Civciv Çetesi taraftar grubu eklenince stat asla boş kalmadı. Bir kişilik bile boş koltuk kalmadı ve hepsinde de başarılı sonuçlara ulaştı. Fenerbahçe bütün maçlarda da başarılı sonuçlara ulaşmaya çalıştı. İyi futbol sergiledi, güzel futbol sergiledi. Maça gelen taraftarlarını gol ikram ederek adeta sevindirdi. Alper Şener geçemedi Şener. Şener Özer'i geçemiyor. Özer şimdi sol kanattan topu sürüyor. Özer Rabiot müdahaleyi yaptı. Taç Akhisar Belediye'nin. Fenerbahçe bu sezon gerçekten de enfes bir futbol anlayışıyla oynadı. Sadece Fenerbahçeli taraftarları değil, rakiplerine bile futbol zevki, futbol seyri yaşattı Fenerbahçe bu sezon. Bu da çok uzun süredir görmek istediğimiz ama bir türlü göremediğimiz bir olaydı Süper Lig'de. Bu sezon Fenerbahçe onu başardı ve sadece kendi taraftarlarına değil, bütün rakip taraftarlarında sempatisini, sevgisini kazandı bu oynadığı futbolla ve şampiyonluğa da artık uzandı. Birazdan da kupasını alacak. Yaklaşık olarak bir yarım saat sonra kupa Fenerbahçe'nin müzesine gelecek. Depay orada kaydı var ya, penaltı olabilirdi. Yani bak, ta biz onların da taktayız ama yani o kadar sert kaydım ki bize penaltı verebilirdi, yani onlara penaltı verebilirdi bizim kaleden. Kavaya ortayı yaptı. Zivkovic çok zor pozisyonda vurdu ama yandan dışarı. Zivkovic enfes bir kafa vuruşu, çok zor pozisyonda yandan dışarı çıkıyor top. 81. dakika Zivkovic'i çıkarıp alkışlatabilir Hüseyin Şirin. Şu an Fernando hazırlanıyor çünkü. Bakalım nasıl bir değişiklik hakkı kullanacak. Değişiklik hakkını ne yönde kullanacak birazdan göreceğiz. Orta tehlikeli. Serdar kafayı vurdu. Hemen şöyle arkadaşlar şuna bir basalım. Zivkovic'i alkışlatalım. Fernando'muzu alalım. Şöyle Hakan'ı da çıkartıp şöyle yapacağım arkadaşlar. Biraz fanteziye kaçıyorum. Depay'ı da alalım şöyle. Aynen bu şekilde arkadaşlar.
Maçı tamamlayacağız. Fernando Zivkovic kenara geliyor alkışlarla ve diğer bir oyuncu da Hakan Çalhanoğlu kenarı gelenlerden. Diğeri Hakan ve bir de Kavaya kenarı geldi. Bugünün çok başarılı isimlerinden, genç isimlerinden Kavaya. Fernandao'nun vuruşu az kalsın girer girmez golle buluşuyordu Fernando. Douglas bırakmadı. Raul Garcia. Orta bomboş, arkada kimse yok. Arkada kimse yok. Aslında bir taktik yapmaya çalıştı Fenerbahçe ama arka tarafta kimse yoktu. Şener kafayı vurdu. Rabiot. Rabiot. Rabiot bıraktı. Depay. Memphis Depay. Depay, Depay, Depay. Sıyrılsam plase çakacaktım arkadaşlar bu sefer. Adler. Adler'den Yüce. Merter Yüce. Caner Erkin araya girdi. Depay. Bıraktı Alper'e. Alper. Alper. Fernando arka tarafta geçmedi top oraya. Raul Garcia çüş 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 çüş. Arkadaşlar ister misiniz? Sezonun free kick golü gelsin. Ben çok isterim. Ve Caner Erkin topun gerisinde free kick kullanacak isim Caner Erkin. Bakalım bu sezonki ilk free kick golünü atabilecek mi Fenerbahçe'nin? Caner. Caner dışarıya. Caner Erkin. Güzel bir vuruş denedi ama olmuyor maalesef. Olmayınca olmuyor arkadaşlar. Bu sezon free kick golü atamadık maalesef. Caner rakibine faul yaptığını işaret ediyor hakem. Evet, artık maçın son düdüğünü bekliyor. Bütün taraftarlar heyecanla. Bütün Fenerbahçe taraftarları maçın son düdüğünü bekliyor derken son düdük geliyor. Şampiyon Fenerbahçe. Şampiyon Fenerbahçe 27 Hakan, 45 Zivkovic ve 45 Zivkovic aynı dakikada 2 gole imza attı Zivkovic ve şampiyonluğu son maçında 3 puanla statta güzel bir coşku yaratıyor Fenerbahçe. İşte taraftarları ile birlikte kutluyorlar şampiyonluğu. Oh. Ve işte kupalarını alacaklar şimdi. İzliyoruz. Süper Lig şampiyonu Fenerbahçe kürsüye geliyor. Hakemlerle tokalaşıyor oyuncular birer birer. Kaptan Serdar Kesimal bu maça kaptan olarak çıktı ve şimdi kupayı o kaldıracak. Bu sezon belki de en az forma giyen stoper ama bu maça kaptan olarak çıktı ve Serdar Kesimal'ın ellerinde yükseliyor kupa. Fenerbahçe şampiyon. Fenerbahçe Süper Lig kupasını 20. kez Müzesine götürüyor. İşte coşkulu kutlama, bir şölen adeta. Kadıköy'de Şükrü Saraçoğlu Stadyumunda bir şölen var. Şampiyon Fenerbahçe. 5-6 hafta önceden şampiyonluğunu garantiledi Fenerbahçe ve şimdi kupayla poz veriyor oyuncular. Kupanın coşkusunu yaşıyorlar. Süper Lig şampiyon is Fenerbahçe. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha, hatta bir serimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hep birlikte bu seriyi buraya kadar taşıdık arkadaşlar. Sizler arkasında durdunuz. Bizler galibiyet aldık. Sizler takımı desteklediniz. Bizler iyi futbol oynadık. Ve sizin sayenizde de işte buralara kadar gelip şampiyonluğu aldık arkadaşlar. En iyi kaleci Şüküfe olmuş. Güzel. Van Persie altın ayakkabıyı almış. Yılın takımında kalede Muslera nasıl oluyor? Geri zekalı. Hem diyor en iyi kaleci Şüküfe, hem diyor Muslera kaleci. Tövbe tövbe. Fenerbahçe'den Depay var. Ne diyor? On bu yanlış kadro. Baksana Van Persie'yi bile koymamış. Turnuvanın oyuncusu da Van Persie arkadaşlar. Ve bu şekilde artık bir serimizin daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bütün seriyi izlediğiniz için teşekkürler. Bu şampiyonluk adına 20 like bekliyorum arkadaşlar. Zor bir şey değil sizin için, biliyorum. 20 like istiyorum şampiyonluk adına. İzlediğiniz için teşekkürler. Video beğendiyseniz abone olup paylaşmayı, yorum atmayı beğenmeyin. İyi seyirler diliyoruz arkadaşlar. Diğer videomuz için hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.